Adamın göz... Oha creeper. Bir git Allah aşkına ya. Yani şu heriflere bak, bir de kendine bak yani. Adamlara vuramıyorum ya. Vuramıyorum adamlara. Okum da yok. Neyse böyle yana yana ölün artık. Yanın lan kafirler. Yan. Yan kafir, gözün garip zaten. Aslında mesela bir şey özelliği falan olsa, ne bileyim ok attığın zaman herif yanmaya başlasa uzaktan da bunları yakabilirdik. Öleceğim mi? Heriften iron çıkıyor lan. Ne hikmetse artık. Herifin kafasına tüy dikmişler harbiden. Yani herifin kafasına sıçmışlar. Tüy de dikmişler. Bu. Budur. Yani çözdüm olayı. Beni fark etmediler ha, şu an assassin gibiyim. Kendimi assassin gibi hissediyorum. Herifte kalkan var. Oo. Yanıma gel, yanıma. Yanıma gel. Walker. Walker neredesin? O piç vurdu. Abi uzaklaş. O piç de gördü. Ölsene ya. Oo. Pezevenge bak, bir şey attı bana. Oğlum yukarıda ne oldu lan? Ne oluyor oğlum? Manyak mısınız? Herifte kalkan var. Tepeden atıyorlar, bir şey atıyorlar bana. Ya buralar çok garip şeyler ya. Vallahi çok garip. Oo. Adam patladı lan. Yeter dedi. Su altında nefes alma. Nasıl oldu acaba? Nasıl oldu? Alın size ölü zombi yolluyorum. Bir tarafınıza sokarsınız. Beyler ben size demedim mi bu kaleler böyle? Böyle yani bunlar bu. Ya ne atacağız? Tahta. Ya da atma lan. Niye atacağım ki? Şey yap, çıbık yap. Şey ver bana. Ok ver. Ya ok versene. Niye vermiyorsun okları sen? Okları kendine saklıyor. Tepede adamlar. Kötü adamlar var. Kır şunu. Aynen kırdık, tamam. Herifleri peşime taktım bu arada. Archer. Archer öleceksin. Tepede adamlar. Şu aha tüy var. Bunun da kafasına tüy dikmişler. Ne haber lan tüylü? Ne haber tüylü? Adamlara iki vuruyorum ya. Yok ki böyle bir şey. Yakmayla daha iyi ölüyorlar ha. Bu yakma da olmasa hiçbir şey yapamazdık. Ah herif huylandı bir tanesi. Oha orada örümcekler de var.
Görmüyorsunuz mu lan? Buradayım burada. Gel lan. Abi ok. Hiç sevmiyorum ya şu okçuları. Aşırı derecede artık nefret ediyorum şunlardan. Gel. Gel. Gel lan buraya. Sen de gel. Sen de gel. Oğlum gelin. Takıldım kaldım burada ya. Böyle bir şey olabilir mi? Allah Allah. Abi yürü. Koşamıyorum. Arkamda mısınız? Arkamdasınız tabii. Pezevenkler. Sen de öldün. Aa, bir tane kaldı. Hop can. Ne attı lan biri? Alev topu attı galiba. Hop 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 hop. Ya 2 saattir uğraşıyorum sen. Manyak mısın? O kadar hareket yapıyorum. Bir şeyler yapıyorum ne bileyim. Tamam beyler. Tamam, burayı temizledik. Tamamdır. Temiz. Şu şeylerimizi de alalım. Ödüllerimizi. Ne boka yarayacaksa hiç de bilmiyorum. Şu okları alabilseydim çok güzel olurdu. Ya Enderman. Creeper. Burada işimiz gücümüz var. Bizim olayımız farklı. Siz ne yapıyorsunuz? Biz burada heriflerle kapışıyoruz, ok falan filan. Aa, bir tane okum var. Çok güzel. Ne oluyor? Siz nereden spawnlandınız ya? Aynen, ölün bir ölün. Öl. Ay, sen öleceğim mi? Burada mı spawnlandınız? Ne yaptınız? Bir oluşum var orada. Oha, bir şeyler oluyor. Neyse şuna kafa atalım. Gel sana kafa atacağım. Abi burada da chest var. Sıkıştırdım lan. Al tecavüz. Tecavüz al. Zevk al kardeşim, zevk. Hop şunları da alalım. Yemek kaynıyor lan aşırı derecede. Yani hiç sıkıntı çekmeyiz o konuda. Şimdi biri var mı burada? Yatabiliyor muyuz? Yok, yatamıyoruz. Sadece geceleri. Şuralara da bakalım. Chest var. Oo. Oo, 16 tane ok, çok güzel. Çanta da müthiş çanta. Ya da şunu at. Şunu da at. Şunu şuraya ver. Ne atalım bu çantayı? Yemekleri atalım, dur. Aynen şu yemekleri at. Bazıları dursun. Tamam. Onun dışında şu şeyleri at. Topladığımız garip Materyaller artık neyse yani adı da, şunu da at. At at hepsini at ya. Aynen. Tamam. Zaten tam doldu. Dur bir dakika, kendimize de bakalım şöyle bir. Ne var lan? Makas var sırtımda ya. Ben ne yapacağım makası? Oo, Essence Mart. Abi oku mu attım? Niye ok attım ben? Okları ver. Lazım yani. 33 tane okum var. Bak alt tarafta da görüyorum ve zırhlarım çok şey oldu. Aa, yıprandı. Zayıfladı. Uç telleri şey oldu, zayıfladı. Ne bir garip bir şey oldu, ne bileyim artık yani. Bu ne? Abi taş kılıç diyor ya. Bir siktir git ya. Bu ne ya? Bilmediğim şeyleri giymem ben kafama. Bir de kafamıza mı takacağız onları? Oha. Buna ne? Bura ne? Örümcek. Aa, örümcek spawner lan. Örümceklere tek atabiliyorum. Dur. Vurma. Ha tamam, şimdi vur. Diamond zırhı var. Oo, herifi hoplatıyoruz. Hoplatıyoruz. Oh, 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 oh. Ama adama fark ettiyseniz bir vuruyorum ha şu an. O kadar şey yani, vahim durumdayız. Adama bir vuruyoruz ya. Ortaya girmedim ben bu arada. Niye girmedim? Çünkü ortası çok kalabalık ya. Oklarım var aslında. Girse miydim? Bu ne ya? Buna hiç gerek yok. Gidelim. Şuradan. Şöyle. Bakalım daha neler neler çıkacak karşımıza. Hiç haberimiz yok. Daha gidiyoruz yani. Bindik bir kere, başladık. Bindik bir alamete. O kristal bow. Yanımda bulunsun. Yanımda bulunsun. Bulunsun. <clears throat> Bulunsun. Ha, müthiş. Oo, köylü zombi ya. Nerede köylü? Öl lan, sen ölmedin mi? Of, 31. Süper, şunu al. Alma lan ya da. Bunlara da hiç gerek yok. Çünkü kullanmayacağım şeyi ben ne yapacağım? Ben macera işte, böyle macera bizim amacımız burada. Kafa. Abi kafa attım herife. 3 vurdum ya. Buna iyi 3 vuruyoruz ha. Öbürlerine 1 vuruyoruz. Gel ya da bir de ok. Abi of, nasıl sıyırdı. 5 4 çat 4 vurdum. Abi nereden zombi geliyor ya? Orada bir oluşum var. Hadi. Abi şu herifler beni korkutmaya başladı ya. Heriflerin gözü mavi kardeşim. Mavi ya. Mavi gözlü adamdan korkulur ya. <laughs> Allah. <laughs> Aynen, mavi gözlü adamdan korkulur. O acıkmışım.
Ne yapacağız en son? Buraya mı patla havaya mı uçuracağız artık? Burası böyle bir şey demek ki. Böyle bir yer. Mi gel sana kafa atayım. Sana da tüy dikmişler. Ben de tüy dikeceğim. Al. Al. Geber. Aa, çat. Tüyüne vururum ha. Tüyüne vururum. Ona göre. Orada da adam var. Orada da bir... Oo, kalkan bulduk. Güzel. Abi bir şeyler yürüyüp yürüyüp duruyor ama. Arkadan dalıyor. İlk defa <laughs> yaptım. Hep siz mi yapacaksınız? Allah Allah. Öl. Öl, sana da bir tecavüz. Oo, sende ok var da bizde yok mu lan? Ha? Oha, kaç vurdum lan? Okla 9 vurdum. Ya bir git. Bir git. Şunu da kıralım. Çünkü orada çok fazla oluşum var. Kafa atacağım hepsine. 3 tane. 3 tanesiniz ulan. Bir taneniz de okçu. Ben de okçuyum oğlum. Al, ben de okçuyum. Al, Allah Allah. Zombi nereden çıktı ya? Zombiye tek atıyorum bak, bu iyi bir şey. Üçünüze birden grup yapıyorum. Grup indirimi. Hadi. Gruplara indirim yapıyorum. Aa, vurmaya kalmadan öldü zaten. Yaşayamadı, çok yaşamadı. Gel, sana kafa atacağım. Ay yoruldum ulan. Oo, elinde farklı bir şey var. Farklı bir şey var. Kendine çekiyor. İyi, benim için daha iyi. Benim için daha iyi. Yani ya bir git. Bir yürü git. Kalmadı zaten. Sana da vurmaya gerek kalmadı. Bunu al. Bunu al. Bunu al. Bunu missing texture. Zombi kafası ne işime yarar? Al zombi kafasını, sen başka bir yerlerine kullanırsın yani. Senin ihtiyacın var. Bunun da ihtiyacı var. Walker gel buraya. Alttan alttan seni de hoplatayım şurada. Hazır elime geçmişken. İmkanlarımız kısıtlı. Yapacak bir şey yok. Bunu da ver. Bir dakika, bu aynı değil mi? Ha, bu koruma ikisi var bunun. Gerçi çok da önemli değil yani koruma ikisi. Bunları alsam mı ki ya? Alalım hadi. Bulunsun. Gece mi oluyor, ne oluyor? Tepeye çıkabiliyor muyuz? Aynen çıkıyoruz. Tepede bizi neler neler bekliyor. Hiç bilmiyorum.
Aha, herif uyumak istiyormuş. Ben seni ebedi uykuna göndereceğim ama bir vuruyorum yani. Abi o ne? O ne? Şuraya bak. O ne? Atlayacağım buradan. Yeter. Bu ne? Oo. Bu nedir? Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok abi. Gel lan. Gel buraya vurayım. Abi orada toplanmışlar hepsi ya. Hadi ölüşünü izliyorum. Hadi saygı duydum sana. Hadi hop. O esensler mesensler bir şeyler düştü. Geliyorum ulan hepinize. Bana yer açın orada. Havuç yiyorum. Havucumu da yedim. Gerçi ıspanak olsaydı ıspanak yerdik. Böyle daha güzel olurdu. Hepsine kafa atacağım. Yeter. Ne düşünüyorsunuz lan? Ne düşünüyorsunuz? Ben geldim burada. Ben varım. Siz ne düşünüyorsunuz? Aha aşağı attım adamı. Aa bu piç bir şeyler atıyor. Oo, bomba mı atıyorsun lan? Bomba atıyor. Zombi ne işin var? Oo, zombi falan var oralarda. Örümcek bir git Allah aşkına. Şurada biz abinler olarak kapışıyoruz burada. Abiler olarak. Al. Ova kafa. Ba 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 bana. Ana bana kalbini gösteriyor. Bana aşık oldu galiba. Arkamdan vurma. Oç. Bana aşık oldu. Bana aşkını itiraf edecekti. Ama ben onu öldürdüm. Neyse yazık. Okum ha 10 tane var. 10 tane kalmış. Gerçi buradan da bakabilirdim değil mi? Unuttum unuttum. Bakmıyorum zaten oraya. Şunları al. Al al. Bu ne? Alüminyum. Ya gereksiz gereksiz yani. Vasıfsız benim için. Of. Şuraya bak. Zümrüt. Ver ne olur ne olmaz. Elmas. Bunlar ne lan? Fire Essence bir şeyler. Dur. Oo bir dakika. Şunları at Allah aşkına at yani lüzum yok. Şuna da yok. <clears throat> Şunun şey ya ben kendim basarım zaten ona. Ya bir git. Şunu al. Tamam. Abi bu ne ganimete bak. Ender gözü. Olabilir. Belki End'e gideriz zamanı gelince. Müzik diski. Magic bilmem ne. Altın blok. Ver. Ben onu yapacağımı biliyorum. Aynen. Yani her şeye genel olarak almaya çalışıyorum. <clears throat> Bu arada boğazıma bir şey oldu lan. Boğazım ölüyorum ulan ölüyorum. <clears throat> Hah. Boğazımda garip bir şeyler oldu dur. Aç bakalım çantayı. Şunu koyabiliriz. Aa, şunu şöyle yapalım. Esensler konulabilir. <coughs> Aa, şunu al. Şunu. Onun dışında başka esens yok gibi.
Dur aşağı. Oha, aşağıda daha adamlar var lan. Aynen, ben hepsini öldürmedim ki onları. Niye öldürmedim? Şimdi şuraya gir, boş. Geç. Bu ne? Geç. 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 Şimdi şunları al. Ne işe yaradığını hakkında hiç bir fikrim yok. Müzik diski. Yalnız ben bundan 3 tane aldım. Bir tane yeter ya. Ne olacağını, ne için kullanacağımı bile bilmiyorum yani. Iron Big Sword. Nasıl iron ya? Nasıl olur ya? E bu diamond. Ben iron'ı ne yapayım? At. Allah Allah. Bir şeyde bir yerlerde bir şeyler oluyor. Ya ben o istemiyorum, al. Chocopedia. O ne öyle lan? Wikipedia gibi. Chocopedia. Dalga mı geçiyorsun? O bura ne lan? Gel hop kafa. Ölmedi. Ölsün yani bir zahmet. Oradan düştü. Bana arkadan bir koyacak bir tanesi. Ben de kaşınıyorum ha. Neyse aşağı inelim. Şuralara. As. Of. Abi. Yüreğim ağzıma geldi. Ağzıma aha, aç çıktı böyle. Ağzıma geldi. Lak diye böyle klavyenin üstüne bıraktım yani yüreği ağzımdan. Abi ona kafa atıyorum. Sana nasıl atamıyorum? Neyse tekrardan çıkalım yukarı. Öleceğim diye var ya nasıl korktum. Çünkü şey de yok. O ne? Hmm, neydi onun adı ya? Şey işte ya, ölünce şey gitme olayı var ya, itemların gitmeme olayı. O da yok yani. Onu da yazmadım. Game Inventory Keep True muydu? Neydi artık? Ha, şunlara kafa atalım ya. Biz şuralara girmedik. Onu da yazmak istemiyorum. Çünkü hiç zevki kalmaz o zaman ya, değil mi? Ya bence kalmaz ama bilmiyorum yani. Ya bunun için ok harcamam. Abi siz burada adam vardı daha demin. Siz bir sesler geliyor, dur. Ne sesi? Garip bir şeyler oluyor. Bir oluşum var burada. Gel bakalım. Abi chest buldum. Eğer ne işe yarar? Eğer bir şey bulabilirsek bir işe yarar.
Abi ne yapıyorsun 2 saattir ya? Gel atıyorsan at kafanı yani. Oradan 2 saat öyle şeyle olmaz o işler yani. Atıyorsan <laughs> hiç gerek yok. Bilmiyorum ne. Ne yani, sen nesin? Sen nesin? Kimsin? Sen kimsin sen? Burada ne var? Oo, şeyli elma. Ne elması lan? Şey. Şunları şunları hacıla hacıla. Enchantlı şey ekmek. Ama gerek yok. Abi yemek sıçtık yani, dedim ya. Başta demiştim ya. Yemek lazım olacak diye. Demek ki onu duydu da mı artık ne yaptıysa ya. Nasıl bir travmaysa artık adamdaki. Ve şurada bir oluşum daha var. Bu ne lan? Kobalt ingot. Kobalt. Ya git, ne işe yarıyorsunuz siz? Çok pahalı. Ne koyacağız ki? Çok pahalı diyor. Sen bunun diyor. <laughs> Abi makinenin şeyi yetmedi, gücü yetmedi onu yükseltmeye vallahi. Vallahi diyor benim diyor. Of, patlama. Zaten 3 vuruşu ölüyorlar lan. Ama iyi bir şey değil yani 3 vuruş. Tek atanlar da var yani ona. Kafa atıyorlar onlar genelde. Tekten kasıt. Ekmek yiyelim biz neyse artık. Bu kaleyi ele geçirdik galiba ya. Bilmiyorum ne oldu, bir şeyler oldu. Kale, aynen kale. Bir an şaşırdım, yanlış mı dedim. Ne diyorum ben dedim. Bak bunları gene iyi öldürüyoruz. Hele örümcek, oha eksi 31 diyor lan. Eklem bacaklılar şey var ya. O aslında eklem bacaklar değil, götten bacaklılar diyecekmiş de. Oyunun terbiyesi müsait değil o şeyde biraz değil yani, o kafada bir oyun olmadığı için. <clears throat> Al. Kafa atarım. Enderman sesi duydum. Enderman ne yapıyorsun? Senin ne işin var burada? Şunu da öldürelim. Şu girebileceğimiz sanki başka bir yerler daha vardı. O yüzden bir daha yukarı çıkıyorum. Ya niye bu kadar çok creeper var ya? Allah Allah. Ya manyak mısınız kardeşim? Al. Ok atayım sana, al. Kaç vuruyor? Oo, 9 vuruyor lan, güzel. Şimdi gidip kafa atacağım. Al al. Nereye patlıyorsun? Nereye patlıyorsun? Abi Enderman var ya.
Ya gel. Alın lan. Alın. Al. Hadi dalın lan. Hadi lan. Hadi. Bana böyle çat ettirecekler ama biz... Oğlum ben o heriflere kafa attım lan. Sizden mi şey yapacağız? Ha? O heriflere kafa attım lan ben. O manyaklara. Abi sen nereden çıktın? Siz var mıydınız burada? Siz ben fark etmedim. Şu örümcekler bir aradan çıkın siz çocuklar. Çocuklar bir ara alalım çocukları pistten. Şu çocukları biz kapışalım burada. Al. Aha vuramıyorum. Manyak mısın? Vuramadım. Al al al. Hoplatma operation. Al sen de hopla. Siz de hoplayın. Hepiniz hoplayın lan. Ya sizin burada işiniz yok kardeşim. Al öl. Amına koyayım.